Tarihin başlangıcından bu yana insanlar birbirleriyle etkileşim içinde oldular. Bu etkileşim sadece karşılıklı olmadı. Tek taraflı olarak da karşılarındaki kişi veya kişileri etkilemeye çalıştılar. Bu sayede o kişiler üzerinde bazı yönlendirmelere ve davranışlara sebep oldular. Bu durum insan psikolojisinin bir gerekliliğidir. Hepimiz mutlaka hayatımızın bir döneminde başka birini etkileyerek onu istediğimiz şekilde yönlendirmeye ve sevk etmeye çalışmışızdır. Lobicilik faaliyetleri de aslında tam da bu şekilde. Karşılarındaki insanları lobicilerin kendi istekleri doğrultusunda yönlendirmesidir. Lobi kelimesi Latince kökenlidir ve Türkçe'de koridor anlamına gelmektedir. Ülkelerin yönetim merkezlerinin bulunduğu binaların koridorlarından türemiştir. Çıkar sağlamak amacıyla bazı nüfuzlu kişi ve gruplar koridorlarda kanun koyucuları ve memurları etkileyerek istedikleri şekilde karar alınmasını sağlamaya çalıştılar. İşte lobicilik böyle doğdu. Bizde lobicilik gizli bir şekilde devleti, hükümeti veya ülkeyi zor durumda bırakmaya çalışan yapılar olarak bilinir. Faiz lobisi, patates lobisi ya da diğerleri. Gündemin yoğunluğuna göre öne çıkıp sonrasında unutuluyorlar. Fakat gerçekten de önemli ve özellikle de Amerikan siyasetinde ağırlığı olan bir detaydır. Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl oluştuğuna ve Amerikan toplumunun tarih içinde nasıl bir araya geldiğine bakarsak, Amerikan siyasetinin ayrılmaz bir parçası olan lobiciliği daha iyi anlayabiliriz. Farklı inanç, kültür ve geleneklerden insanlar bir araya gelerek Amerika Birleşik Devletleri'ni oluşturdular. Çünkü coğrafi keşiflerle birlikte Amerika kıtasına Avrupa'dan göç başladı. Kıtanın güney kısmına İspanyollar ve Portekizliler giderken kuzey kısmına ise İngilizler gittiler. Bu ülkelerin halkları gittikleri bölgelerde kolonilerini kurduktan sonra Avrupa'nın her bölgesinden insanlar yeni dünyaya gelmeye başladılar. İlk göç dalgasını Batı Avrupa halkları oluşturdu. Yahudiler, Rumlar ve Ermeniler gibi doğulu topraklarsa daha sonra Amerika'ya göç etmeye başladılar. Örneğin Ermeniler en son toplu göçü oluşturan halklardan biridir. bin sekiz yüzlerin sonunda göç ettiler. İlk göç dalgasını oluşturan Batı Avrupalı topluluklar, Birleşik Devletler'in kurulması da dahil bölgenin tarihsel birçok sürecinde aktif rol aldılar. Bu sayede kurumsal yapıların temelini oluşturdular. Günlük hayatın ve siyasetin içinde büyük ağırlıkları vardı ve güçlü bir şekilde temsil ediliyorlardı. Yahudiler, Rumlar ve Ermeniler gibi daha sonradan göç eden toplumların Amerikan sistemine tam olarak entegre olmasının önünde ise engeller vardı. Bu çok normal bir durum. İnsan yapısı gereği sonradan gelenle gücünü paylaşmak istemez.
Lobicilik, Amerikan siyasetinin ilk gününden itibaren işin içinde olsa da bugünkü şeklini ikinci göç dalgasından sonra aldı. Yahudiler ve Rumlar kendi benliklerini muhafaza etmek ve güç kazanmak için lobicilik faaliyetlerine başladılar. Ayrıca bu toplulukların dünyanın neresinde olursa olsun kendi halklarına ve ana ülkelerine ne kadar bağlı oldukları da çok iyi bilinir. Lobicilik faaliyetleriyle yalnızca Amerika'da güç elde etmediler. Kökenlerinin ait olduğu ülkelere de destek sağlamaya çalıştılar. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki lobicilik faaliyetlerini yalnızca etnik gruplar üzerinden açıklamak olmaz. Günümüzde birçok yapı, Birleşik Devletler'in siyasi sistemi içinde çıkarları için çalışmalar yürütüyor. Örneğin bu yapıların en önemlilerinden biri mesleki teşkilatlardır. Silah tüccarlarının Amerikan siyaseti üzerindeki etkileri birçok uzman tarafından dile getiriliyor. Bir diğer güçlü lobisi olan sektör de petrol tüccarlarıdır. Bu aktörler kongre ve yürütme üzerinde etki oluşturarak kendi ekonomik kazançlarının artmasına sebep olacak kararların alınması için çalışıyorlar. Zaten Amerika tarihindeki ilk organize lobicilik faaliyetleri de yine ekonomik amaçlıydı. bin sekiz yüzlerde demiryolu işçileri ve kereste şirketleri batıya açılmak için kongre ve yürütme üzerinde çalışmalar yaptılar. Birçok ülkede lobicilik gizli ya da gayrimeşru yapılar olarak görülür. Amerikan siyasetinde ise kanunlarla hak kazanmış yapılardır. Resmi olarak kongrede yerleri vardır. bin dokuz yüzlerin ilk yarısında bu yapıların faaliyetleri hız kazanınca Amerikan Kongresi de bunu yasal bir çerçeveye oturtmak istedi. İlk kez bin dokuz yüz kırk altıda Federal Regulation of Lobbying Act adında bir yasa çıkardılar. Lobicilik faaliyetlerini hükümetin vazgeçilmez bir unsuru olarak kabul ettiler. Bütün lobicilerin hem Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'da kaydedilmelerini ve yaptıkları harcamaların her üç ayda bir denetlenmesini sağladılar. Yasayla kayıt altına alınan lobiciler yaptıkları çalışmaları ve kurdukları ilişkileri resmi olarak ortaya koyacak ve halkı da bilgilendirmiş olacaktı. Ayrıca Amerikalılar bu yapıların her iki taraf için de gerekli olduğunu savunmuşlardır. Amerikan siyasetinin anlayışına göre lobicilik yararlı kullanıldığı sürece demokrasiyi güçlendiren bir etkendir. Lobi kuruluşları kendi aralarında tamamen uzmanlaşmış teknik örgütlerdir. Tıpkı bir reklam ajansı gibi çalışarak her bir koldan istedikleri konu üzerinde baskı ortamı yaratırlar. Yalnızca bir meslek ya da etnik gruba sıkışmış değillerdir. İsteyen kişi ve kuruluşlar için profesyonel olarak para karşılığında Amerikan siyaseti ve kamuoyu üzerinde çalışmalar yürütürler. Günümüzdeki yasalara göre bu kuruluşlar yaptıkları tüm anlaşmaları ve onlar adına yürüttüğü tüm faaliyetleri Yabancı Ajanlar Bildirim Yasası gereği Amerikan Adalet Bakanlığı'na bildirmek zorundalar.
Diğer yandan lobiciliği yalnızca Washington'daki federal hükümetle sınırlandırmamak gerekli. Eyalet yönetimleri üzerinde de bu faaliyetler yürütülüyor. Örneğin çok sıkı kanun ve kuralların olduğu Kaliforniya eyaleti lobicilerin yoğun olduğu yerlerden biridir. Kaliforniya'daki resmi görevlilerin lobicilerden aldıkları hediyelerin yıllık mali tutarının on milyon doların üstünde olduğu belirtiliyor. Türkiye'de Amerikan siyaseti üzerinde ciddi bir şekilde lobicilik faaliyetleri yürütüyor. Amerika'da şeffaf siyaset için çalışmalar yürüten Sunlight Foundation Vakfı'na göre Türk hükümeti her yıl düzenli olarak Washington'daki lobicilik şirketlerine milyonlarca dolar harcıyor. Hukuk bürolarının abone olduğu ve yargı haberleriyle bilinen Courthouse News ajansına göre FETÖ yapılanmasının paralel devlet yapılanması olarak tanınmasından sonra Türkiye'nin lobi şirketlerine harcadığı para arttı. Aynı haber ajansına göre on yedi yirmi beş Aralık operasyonları sonrasında Türkiye bu şirketlere beş yılda yirmi milyon dolar harcadı. Türkiye son yıllarda Amerika'daki lobicilik faaliyetleri için Mercury Public Affairs adlı bir şirketle anlaşmıştı. Bu şirketle imzalanan sözleşme sürerken Ermenilerden gelen baskılar sonucu şirket tek taraflı olarak sözleşmeyi feshetti. Yahudiler Amerika'ya ikinci göç dalgasıyla geldiler. Kurumsal olarak organize olmaları ise Birinci Dünya Savaşı ile başlar. Savaşın başında Amerikan Yahudi cemaati Avrupa'daki savaş kurbanları için yardım toplamaya başladı. Bu sayede birleşerek Amerikan Yahudi Yardım Komitesi'ni kurdular. Yaklaşık altmış üç milyon dolarlık bir yardım topladılar. Siyasi olarak da savaş boyunca ve sonrasında aktif oldular. Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren Paris Barış Konferansı'nda Yahudi çıkarlarını temsilen yer aldılar. Savaş sonrası Amerika uluslararası ilişkilerde önemli bir yere gelirken Yahudi cemaati de aynı şekilde öne çıkıyordu. Tüm bu çalışmalar sonucu Siyonizm akımı güç kazandı. Siyonizm, bugünkü İsrail'in kurulmasına temel olan İsrail toprakları olarak adlandırılan bölgede bir Yahudi devletinin kurulmasını destekleyen ve savunan Yahudi milliyetçiliğine verilen isimdir. Amerika'daki Yahudilerin kalıcı bir güce ulaşması ise İkinci Dünya Savaşı'na dayanıyor. Bu savaşta Avrupalı Yahudilerin başına neler geldiğini biliyoruz. Hayatta kalan Avrupalı Yahudilerin bir kısmı müttefik ülkelere, bir kısmı Amerika'ya, bir kısmı da Filistin'e göç etti. Soykırım bütün dünya Yahudilerinin birleşmesini ve Siyonizmin amacına ulaşmasını da büyük ölçüde etkilemiştir. Yahudi lobisinin kurulmasıyla İsrail'in varlığı Amerika'daki Yahudi siyasetinin etkisine bağlandı. İsrail devleti kurulduktan sonra da onu ilk tanıyan devlet Amerika Birleşik Devletleri oldu. İsrail'in varlığı Soğuk Savaş döneminde Amerika için büyük önem kazandı. O dönemde Suriye ve Mısır gibi Arap ülkeleri Sovyetler Birliği ile ittifak yapıyorlardı. Orta Doğu'da Amerika güdümünde kurulmuş İsrail ileri karakol görevi görecekti. Aynı zamanda demokratik, sosyal ve ekonomik yapısıyla da bölgenin diğer ülkelerindeki insanlara örnek olacaktı.
Yahudilerin başarılı olma hırsları bin dokuz yüz ellilerden sonra Amerika'da onların önemli yerlere gelmelerini sağladı. Ekonomik gelişmeler, zenginleşme, toplumsal hoşgörü, yüksek eğitim ve bilimdeki ulaştıkları noktalar Yahudilerin Amerikan toplumundaki etkinliğini ve saygınlığını yükseltmelerine yardımcı oldu. Ülke nüfusunun yüzde ikisini oluşturmalarına rağmen Amerikan siyaseti içindeki temsil hakları nüfuslarını kat ve kat aşıyor. Örneğin iki bin iki yılında Amerikan senatörlerinin onu Yahudiydi. Bu durum Amerika'daki toplam nüfuslarının beş katı oranda temsil hakkı demekti. Bugünkü Başkan Joe Biden'ın ekibinde yer alan Dışişleri Bakanı, Hazine Bakanı, Adalet Bakanı, İç Güvenlik Bakanı, Ulusal İstihbarat Direktörü ve daha birçok önemli görevlerde bulunan kişiler Yahudi asıllıdır. bin dokuz yüz yetmiş üçteki Arap-İsrail Savaşı sırasında Amerikan Başkanı olan Richard Nixon şöyle demişti: Arapların benim dış politikalarım konusunda bazı haklı şikayetleri var. Ama onların da anlamaları gereken bir gerçek var. Amerika'daki tüm bilgilendirme ve propaganda mekanizmasını, büyük gazeteleri, film endüstrisini, radyo ve televizyon kuruluşlarını ve büyük şirketlerin birçoğunu Yahudiler kontrol ediyorlar. Bir güç olarak onları dikkate almamız gerekir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bütün lobiler içindeki en etkili ve en büyük olanı kısaca AIPAC denen, açılımı Amerikan-İsrail Kamu İşleri Komitesi olan kuruluştur. İnanılmaz büyük para kaynaklarına sahip bu kuruluşta on binlerce kişi çalışıyor. Amerikan-İsrail Kamu İşleri Komitesi siyasetçiler üzerinde öyle büyük bir etki gücüne sahip ki, Amerikalı siyasetçiler yürüttükleri politikaların Amerika'nın çıkarına mı olduğunu yoksa İsrail'in çıkarına mı olduğunu bazen ayırt edemiyorlar. Amerika'nın Orta Doğu'da yürüttüğü birçok politika İsrail'in çıkarlarına uygun olacak şekilde şekilleniyor. Örneğin Irak'ta girişilen ve sonrasında yanlış olduğu anlaşılan savaş ya da İran'a nükleer güç için yapılan baskı gibi. Siyaset uzmanlarına göre tüm bunların arkasında Yahudi lobisi bulunuyor. AIPAC, yani Amerikan-İsrail Kamu İşleri Komitesi tüm siyasetçiler için diğer lobi kuruluşlarından çok farklı durumdadır. Amerika'daki bütün lobiciler ve lobi grupları Amerikan başkanlarından ya da başkan adaylarından randevu alabilmek için her şeyi yapabilirler. Ama Amerikan başkanları ve başkan adayları ise bir tek AIPAC'le görüşmek için önceden randevu alırlar. Amerikan siyaseti içindeki bazı kişiler zaman zaman AIPAC karşıtı görüşler açıkladılar. Ama bu açıklamalardan sonra her seferinde özür dilediler. Örneğin en sonuncusu yakın bir dönemde gerçekleşti. Kongrenin ilk Müslüman başörtülü üyesi İlhan Omar, AIPAC'in kongre üyelerini satın aldığını iddia etti. Bu iddia sonrası hem kongre içinden hem de medyadan çok büyük tepki gördü. Üstündeki baskı sonucu İlhan Omar geri adım attı ve özür diledi.
Amerikalıların çoğunluğu Yahudilere sempati duyuyor. Bu sempatinin temeli geçmişte dışlanmalarına ve soykırıma uğramış olmalarına dayanıyor. Buna ek olarak İncil'deki Yahudilerle ilgili vaatlerin de gerçekleşmesine inanıyorlar. Bu yüzden Yahudi lobilerinin Amerikan kiliselerinde de sağlam ve sadık destekçileri var.